Oo, Nikola,
Osman Bey,
sulh ile kaleni teslim edersin. Hem kalen hem de askerlerin zarar görmez. Merak etme. Hepsini bağışlayacağım.
bağışlayacaksın. Öyle mi? Sen beni küçümsüyorsun Osman Bey. Ben Aya Nikola. Bunca yıldır savaşıyoruz. Sence kalemi teslim eder miyim? Babandan, ailenden bir sürü ferdini orada esir ettim. Yetmedi. Alplerine işkence ettim orada. Kalemi vermem. Anısı var.
Ben de sana bu yüzden acırım. Her şeyini kaybedeceksin. Kaleni, canını. Eğer teslim olmazsan çok kan dökülecek. Ve beni iyi bilirsin. O kanı dökerim.
Sizin daha çok kanınız dökülecek. Osman Bey, burası İnegöl. Benim toprağım. Ben korkmuyorum. Askerlerim de korkmuyor.
Seni son kez ikaz ediyorum. Kaleni teslim et. Bu toprakların yeli İslam sancağının dalgalanması içindir.
O yel İnegöl'ün surlarına çarpmadı daha. Benim kalemde hepinize yetecek kadar zindan, hepinizi kesecek kadar da kılıç var.
Kararın bu mu?
Kararım bu Osman Bey. İnegöl burada. Gel al. Gücün yetiyorsa.
Ben vazifemi yaptım. Eyvallah. Biz de gücümüzü İnegöl'ün üzerinde kullanırız. İnegöl gayrı İslam'ın mülküdür. Bizler gözünün görmediği yerlere at sürenlerin nesliyiz. Bu vakte kadar İnegöl'ü çok bekledik. Gayrı beylere haber edesiniz. Alplara haber edesiniz. Mancınıklar sürülsün. Koç başını hazırlayın. Ve son kez pusatlarınızı bileyesiniz. Gayrı fetih vaktidir.